Şimdi baktığımız zaman bu gecenin yıldızı Evrim dedik değil mi? Peki Evrim'e co-pilotluk yapanlar kimlerdi? Yani Evrim tabii ki beşte beş yaptı gecenin yıldızı ama onun da yardımcıları vardı, co-pilotları vardı. Kimlerdi bunlar? Hikmet ve Yağmur. Hikmet ne yaptı? üçte iki yaptı. Yağmur da üçte iki yaptı. Ve bu iki yarışmacı da Evrim'e çok güzel co-pilotluk yaptılar. Şimdi bir takımın kazanması için genelde takımsal olarak bütün takımdakilerin başarılı olması lazım genelde. Ama biz bu akşam çok farklı bir şey gördük. Onu es geçmeyelim. Nedir farklı gördüğümüz? Şimdi bir takımda eğer başarı gel- gelmesini gerektiriyorsa herkesin başarılı olması gerekir genelde. Ama baktığımız zaman şimdi gönüllerde sıfır çekenler var. Bak Seda birde sıfır. Bak Seda birde sıfır çekmiş. Anlatıyorum sana şimdi. Seda başarısız olunca da başarısız olduğunu da söylüyoruz. Furkan dede bak birde sıfır yapmış. Siz de başarılı olunca benim gibi başarısız olunca başarısızlığını söylüyorsam siz de başarılı olunca da başarılı oldu deyin bundan sonra. Onu da söyleyelim. Şimdi bak Seda birde sıfır. Ee, Sude birde sıfır. Gökhan ikide sıfır. Ogeday birde sıfır. Anıl birde sıfır. Takımın yarısı aşağı yukarı sıfır çekmiş ama öyle yıldızlar çıkmış ki bu gece işte Evrim, Yağmur ve Hikmet bir takımın üç tane yıldızı diğerlerinin bütün hatalarını telafi etmişler. Demek ki bazı takımlarda yıldızlar eğer ortaya çıkarsa takımsal olarak takımı da başarıya taşıyabiliyorlarmış. Burada görmüş olduk.
Burada bugün tek bir yıldız var abi. Evet. Yıldızlar deyip bu olayı genelleştirmeyelim.
Niye?
Bugün Evrim Keklik tek bir yıldızdır.
Vallahi öyle.
Evrim Kek'te co-pilot...
Bütün geceyi aydınlatan bir yıldızdır Evrim Keklik.
Ya tamam da Evrim Keklik yıldız diyoruz. Co-pilotları da var yanında, onları da söyleyelim. Bir tanesi Hikmet, bir tanesi de Yağmur.
Siz
Şimdi
Yani iki puanla.
co-pilotlarını yıldızdan daha çok zikredersiniz bugün.
hayır niye zikrettim ya? Yağmur üçte...
Yağmur ve Hikmet'i daha çok konuşursunuz mesela.
Ya bir dakika abicim, Yağmur üçte iki yapmış. Hikmet de üçte iki yapmış.
Bakın tekrar konuştunuz mesela.
Efendim? E sen...
Evrim beşte beş yapmıştı yine arada sırada.
Ya zaten kadına şiir yazdık. Deminden beri Evrim diyoruz. Daha ne istiyorsun abi? İstiyorsan gideyim Evrim, adaya gideyim, Evrim'i alayım geleyim. Onu mu istiyorsun?
Murat abi o taktı bugün sana. Boş ver, sen bence devam et.
Ha neyse. Şimdi bak abicim. Abi benim ne dediğimi de şaşırttırdı adam ya. Şimdi
Kopilot diyordun abi.
Heyecan.
tamam onu söyledik.
Ay sen de insan ya.
Şimdi bak.
Kompilot diyordun diyor hala.
Şimdi baktığın zaman Gizem'i yazdılar değil mi bu akşam?
Evet.
Gizem'i yazdılar. Gizem'i yazanlar arasında Adem, Barış, Batuhan, Perviz, Nagihan, Atakan, Sema Gizem'i yazmış. Burada da dikkatimi çeken bir şey var. Zaten Gizem'le Perviz birbirlerine yazıyorlar. Orada problem yok çünkü ikisi de birbirini rakip olarak görüyor. Onlar birbirine yazıyor. Oradan doğal bir şey yok. Ama burada benim dikkatimi çeken bir tek Merve Perviz yazmış. Yani herkes Gizem yazıyor. Bir tek Merve Perviz yazıyor. Merve zaten dün de Perviz'i yazmıştı değil mi? Merve'nin Perviz'e bir takıntısı var. Devamlı Perviz'i yazıyor. Neden olduğunu da zaten Atakan bugün sordu. Siz karışmayın dedi. Ben istediğimi yazarım dedi. Tabii ki takdir onundur, hakkıdır. Perviz yazıyor. Ama dikkatimi çeken bir tek Merve'nin dışında kimse Perviz yazmamış. Gizem yazmış. Bir tek Merve Perviz yazmış. Merve de Perviz'e bir yerden bir şekilde taktı kafayı. Neden taktığını da bilmiyorum. O da enteresan bir konu.
Evet Hanzadeciğim.
Teşekkür ediyorum Furkan'cığım.
Furkan'cığım neyle başlayalım?
Söz hakkı verdiğin için Allah razı olsun.
Niye abicim sen her zaman ilk söz hakkını alıyorsun, şiirler okuyorsun, anlatıyorsun, istediğin kadar konuşuyorsun, ne olur?
Biliyorum biliyorum. Hayır hayır o açıdan demedim. Söz hakkı verdim derken yani beni böyle ters köşe yatırmaya çalıştı sürekli ama yatmam ben. Tecrübe konuşur.
Nasıl yatmazsın? Murat abicim sen şu anda çıkmaz yoldasın, çıkmaz yoldasın.
Hiç çıkmazdan mıkmazda değilim.
Şiiri de mecburen okudum, mecburen okudum.
Ya bırak Allah aşkına.
Başka çaren yoktu.
Ya bırak ben bugüne kadar
Acun Ilıcalı da övünce, Acun Ilıcalı da övünce artık çaresiz kaldın şu anda, çaresiz kaldın.
bugüne kadar altmış kere Evrim'e ben şiir yazdım. Sen bu akşam moderatörlüğü bıraktın, saldırıya geçtin.
Evet.
Enteresan, dur bakalım hayırlısı.
Evet.
Neyle başlayayım Furkan?
İstediğinle buyursunlar, devam.
Konsey, oyun. Ee, şöyle ki Gizem'in adı çıktı evet ama benim dikkatimi çeken iki kişi var. Adem ve Nagihan. Onlar dün akşam e, Perviz yazmışlardı. Bugün Perviz'i değiştirip Gizem yazmaya karar verdiler. Şöyle bir öngörüm vardı dün. Demiştim ki Gizem'in, yani bazen öyle olur, bir tek Gizem özelinde değil. Yarışmacılar yazılmayı, yazılması planlanan yarışmacılar o gün iyi performans sergilediğinde bir vicdan yapılır ve yazılamazlar diye. Aslında bence bu dediğim çıktı. Çünkü dün Gizem'in performansı iyiydi. Özellikle takım arkadaşları kötü olduğu için iyice parlamıştı. Ee, dolayısıyla bence elleri Gizem yazmaya gitmemişti. Ama bugün ne oldu? Dün okların, yani Barış'tan sonra Perviz'e çevrilmesi be- beklenen okların Gizem'e çevrildiğini gördük. Hem de kom- komple bir dönüş gördük hem de. Ee, dolayısıyla Adem ve Nagihan bu konuda iki dönen isim oldu. Aslında onlar Perviz yaz, e, tekrar Perviz yazsaydı yine Gizem'in ismi çıkıyordu. Ger- Gerçi beşe dört çıkıyordu. Ama dediğim gibi yani hani dün neden Gizem yazılmadı diye şaşırmıştım. Bugün de şaşkınlığımı geri çekiyorum. Bence günlük bir performanstan dolayı dün Perviz'e bir dönüş olmuştu diyorum. Ee, bugün tekrar Gizem'in es- es- ismi çıktı. Konuşamadım heyecandan çünkü neye geleceğim? Evrim'in beşte beş yapmasına geleceğim. Evet Furkan'cığım bugün çok güzel bir oyun izledik. Ee, Seda'nın Ayşe'ye, Ayşe gel biz güçlüleri alalım, güçlülerle başlayalım demesiyle başladı oyun. Bunun nedenini sorgularken bu konuda İhsan'ın bir yorumu var, onu ona bırakıyorum. Hatırlıyor musun ne dediğini?
Hayır.
Neden acaba biz güçlüleri alalım dedi Seda dedim.
Ha.
İhsan da bence güzel bir yorum yaptı, onu o yapsın. Sonrasında Nagihan'a yenilerek başladı Seda tabii. Orada moralman e, yani bu beklediğimiz dengeler, bu seçim hakları bir sarsılınca ne gördük? Ortaya beşte beş yapan bir Evrim Keklik çıktı. Bu arada tabii ki şöyle bir şey var. Oyunlar da bazen yarışmacılara bakıyor. Şimdi bunu da böyle gözüm kapalı bir şekilde e, söylemeden geçemeyeceğim. Yani bugünkü oyun mesela çok fazla koşu hızı, evet bir itme vardı. Koşu tabii ki var ama zaten ağır bir şey ittikleri için belki hız farkı çok fazla açılmadı Evrim'le diğer yarışmacılar arasında. Ve atış yeteneği de olan bir kadın olduğu için Evrim bugün performansını yüzde yüzüyle sahaya yansıtmış oldu. Murat abi bir co-pilotluk sıfatı çıktı. Co-pilotluk diye bir meslek çıkardı bugün. Ben co-pilot falan görmüyorum çünkü şöyle, şimdi şöyle olsaydı Evrim beşte beş ve arada dört puanlar. Hadi bilemedin üç puanlar olsaydı co-pilot derdim. Ama iki puan getirmek zaten herhangi bir All-Star takımında yarışmacıların çoklukla yaptığı, yapması da gereken şeydir. Ee, dolayısıyla ekstra bir görev onlara, ekstra bir sıfat diyeyim yüklemeyeceğim. Tek bir star var benim için. Evrim bu akşamın starıydı.
Evet.
Evrim, Gizem, onları konuşacağız. Oyunu da konuşacak mıyız?
Tabii tabii oyunu konuşacağız. Oyundaki olayları, Nagihan'ları falan konuş- Ama şimdi manşet.
Oyunu konuşmuyoruz o zaman şimdi.
Hani manşet alıyor.
Manşetler tamam. O zaman manş- manşetlerden önce Gizem'in adaylığı ile ilgili başlayayım. Valla koyun gibi git diyorlar ya, aday oluyorlar. Yani şimdi bu benzetmeyi de çok yapmak istemiyorum ama mesela şimdi sen bana programın sonunda desen ki yarın kim kazanır kim kaybeder, işte ünlülerden kim yazır. Yarın yani şunu göreceğiz biz. Kim kazanır kim kaybeder değil. Perviz mi aday olacak, gönüllerden mi biri aday olacak? Bak bu kadar net. Bu kadar sıralı her şey. Şimdi yani ünlüler kaybederse Perviz aday. Var mı ikinci bir isim? Ya üçüncü bir isim var mı aklımızda? Yok. Net yani böyle bir sıraya konulmuşlar. Şimdi bugün Gizem oldu. Yarın ünlüler kaybederse Perviz aday, gönüller kaybederse bilmiyoruz. Orada da işte Gökhan olabilir vesaire olabilir. Bak sondan başladın. Senin programın sonunda soracağın soru. Yani kim kaybeder? Şimdi ünlüler kaybederse Perviz'in aday olması, bu kadar klasikleşmiş olması. Bugün de Gizem'in çıkacağını böyle adım gibi bilmem. Böyle ünlüler takımındaki bu sıralama benim canımı sıkıyor. Buraya değinmeden de edemeyeceğim diyorum ve tabii ki günün kahramanı.
Bitti be İhsan.
Günün <laughs> ya kalmadı da ama o kadar sıralamayla gidiyorlar ki böyle.
Adam kalmadı. <laughs> Hayır yani şimdi. <laughs> Ay bu o kadar o kadar
Bak Barış, şimdi işte Gizem, sonra Perviz. Şimdi ben merak ediyorum dördüncü mesela dörtte dört kaybederlerse o dördüncü kim? Kim yani? Asla dokunulmazlara sıra geliyor çünkü. Asla yani. İsmi hiç geçmemiş.
bugün o kadar güzel reality'ler vardı ki Ünlüler Adası'nda izleyeceğiz.
Sema, Nagihan, Merve.
Dört erkek oturuyor orada. Artık o yemişler yani. Herkesi yedikleri için o kadar kısa zamanda yediler ki bir de yani Survivor tarihinde böyle bir şey yoktur. Yiyecek adam kalmadı. Batuhan en son dedi ki ya dedi zaten altı kişiyiz, biri potada. E dedi geri kalan <laughs> dört kişi burada. Herkes birbirine bakmaya başladı. Yani <laughs> öyle bir noktaya geldi ki Survivor. E çok erken yediniz adamları. E şimdi de birbirinizi yiyeceksiniz yani.
Evet, evet.
Biraz.
Ya ama şey yani ünlüler takımı bugüne kadar hiç şaşırtmadı bizi.
Evet.
Bu sıralamayı biz böyle artık benimsedik. Ne olacağını biliyoruz. Mesela Acun abi açarken bile Gizem aday oldu diyorum. O yarın mesela bak açmadan Perviz aday olacak diyorum eğer kaybederlerse. Ama gönüllerde yine bir sürpriz bekliyor bizi. Yani bir şeyler bekliyor. Ne olacak? Çünkü Evrim'i yazarlar mı? Yazamazlar herhalde bu saatten sonra. Ne olacak bilemiyorum. Evrim'e geliyorum. Evrim Survivor'da bir şeyleri terse çevirebilen bir yarışmacı. Bunu iki bin yirmide söylemişti. Evrim'i eleştirirken de överken de bu özelliğinden bahsediyorum. Evrim Survivor'a kötü başlıyor. Evrim Survivor'a yavaş geliyor. Evrim parkurlarda diğer rakiplerini yakalamaya başladığı andan itibaren diğerlerinin bir adım önüne geçiyor. Çünkü Evrim atışlarda herkesten belki de iyi.